Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Gıyasıya Motovlog kanalına hoş geldiniz. Şimdi nereye gidiyoruz? Sonunda bu haylazı yıkamaya gidiyoruz. Yani gördüğünüz gibi gidon, direksiyon, kendisi, mendisi hep pislik içinde arkadaşlar. Şimdi yakınlarda bir şel var. Oraya gideceğiz. Böyle fıt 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 bir şeyler yapacağız. Yıkayacağız motorumuzu. Ardından çok güzel motovloglar çekeceğim sizin için. Neyse, şimdi bu videonun amacı arkadaşlar, motoru yıkarken, özellikle böyle racing tipli motorları yıkarken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu en azından kendi bildiklerimi size aktaracağım. Birkaç da püf nokta vereceğim. Bu püf noktaları da nereden aldığımı videonun ilerleyen dakikalarında izleyeceğiz. Hadi bakalım, gelin bir intro izleyelim. Dede ışık yanıyor dede. Teyze sana çarparak mı geçeyim yoksa neyse. Evet arkadaşlar, Üsküdar'dayız. Çok güzel, mükemmel bir hava var. Kız arkadaşımla beraber şimdi yolculuğa çıktım. Hop, öyle aralardan geçelim. Aa, ne var acaba orada, bir etkinlik metkinlik bir şeyler var gibi duruyor. Bir ara bakarız. Bir çekim tarzı bir şey var ama. Aa cidden. Evet, motorla içine girelim arkadaşlar çekimin. <laughs> Neyse neyse, biz işimize odaklanalım. Yani biz de burada bir şeyler çekiyoruz kardeşim. Onlar gelsin bizi izlemeye. Sistemi değiştirmişler ya. Eskiden bir lira atıyorduk, çalışıyordu şu yumurta. Tamam, çalışmaya başlamış. Şimdi motoru birazcık uzaktan böyle beyaza boyuyoruz abi böyle. Fıt fıt fıt. Köpükle alakalı böyle çok elektrik, şu motor aksamını çok fazla sokmadan şöyle şuraları falan. Motoru oy olmuşum ne kadar tipli oldu ya şöyle. Hop hop. Şöyle özellikle bu pislik kısımlarına, köpük kısmını yayıyoruz. Aa, bu kadar mıymış köpük? Şimdi arkadaşlar, asıl önemli olan nokta buradaki suyun.
Evet arkadaşlar, şimdi motorun ilk yıkama ve kurulama işlemlerini gerçekleştirdim. Tabii ki motoru böyle yıkadıktan sonra kesinlikle bırakmıyorsunuz. Neredeyiz? E M R Motoworks'teyiz. Burada Emir abinin yanına geldim. Şimdi ondan birkaç bilgi alacağız. Abi motoru yıkadım. Geçen bana dedi ki motoru yıkayınca öyle dümdüz bırakma dedi. Ve bir şeyler yap dedi. E ne yapacağımızı kime soracağız? Tabii ki Emir abiye soracağız. Abi merhaba.
Merhaba Kuzey, hoş geldin.
<laughs> Yine ben geldim. <laughs> Her zaman gibi.
Her gün.
Abi şimdi motoru yıkadım ben, o fış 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 var ya benzinlikteki.
Tamam. Benzinlikte kadar.
Köpük de yaptım, şeyi de yıkadım.
Tamam.
Senin söylediğin bir şey aklıma geldi. Böyle çok yakından tutmadım motora. Doğru mu yaptım?
Doğru yapmışsın.
Biraz daha uzaktan.
Elektrik, elektronik parçaları çok yakından tutmayacaksın.
Ha, aynen uzaktan uzaktan böyle maksat bir suyunu aldım. Sonra bir de havluyla kuruladım.
Tamam.
Başka hiçbir şey yapmadım. Ne yapmamız gerekiyor şimdi?
Tamam. Çok güzel. Aslında imkanın varsa bir de elektronik parçalara hava tutsan. İstiyorsan motorun başında göstereyim.
Ha olur tamam. Motor demeyelim de abi şimdi yakışıklı diyelim ona. Şey alınıyor falan sonra.
Yakışıklı, karizmatik. Artık sen ne isim koyduysan.
Evet şimdi sendeyiz abi.
Şimdi motorun başında göstereyim bak. Özellikle elektronik kumanda parçaları, kontak, diğer kumanda ya da aşağıda bulunan elektronik aksam. Bunlara şey yapsan iyi olur. Hava tutabilsen, imkanın varsa iyi olur. Hava tutamazsan da yıkarken bunları çok yakından su tutmayacaksın. Ondan sonra her yıkamadan sonra zincirini yağlaman önemli. Çünkü zincirin üzerindeki yağ gider, zincirin ömrünü azaltırsın. Ve ondan sonra evet.
E abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi hava tut diyorsun da benzinliklerde hava yok. Nasıl yapacağız onu?
Benzinliklerde hava yoksa, yani yakında bir motorcu olur.
Evet. Ha.
Aslında benzinliklerde hava var ama benzinlikteki havayı her zaman kullanabilirsin. Lastikçi olur, motorcu olur. Bir yerlerde bulursan hava tutsan iyi. Yoksa üflesen pek kurtarmaz.
Üflesek olur mu peki?
Yani
Tamam, şimdi o zaman dikkat etmemiz gereken şeyler arkadaşlar. Bir, elektronik aksamların bol olduğu yerlere kesinlikle yakından su tutmuyoruz.
yakından tutmuyorsun, evet.
Mümkünse hava tutuyoruz, havayla kurutuyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Bir de ne demiştin abi? Zincirimize ne yapıyoruz?
Zincirini temizleyip yağlaman önemli. Yıkamadan sonra zincirini yağlaman önemli. Gördüğün gibi üzerinde yıkamadan sonra yağ pek kalmamış.
Hmm.
Kurumuş.
Peki bunu yağlamazsak ne olur Emir abi?
Yağlamazsan zincirin ömrü çok azalır. Sürüş performansını etkiler, konforunu etkiler, ses yapar.
Yapar da yapar yani.
Aynen.
E abi peki E M R Motoworks olarak benim zincirde bir yağlayalım mı?
Yağlayalım.
Tamam.
Padokta yapamayacağız. Yanımıza bir kişi alalım. Ben seni yanıma alayım. Ya bana yardım et.
Evet, hızlı çözümlerde bugün. Arkadaşlar padokunuz yoksa ya da böyle gördüğünüz gibi doluysa hemen yanımıza bir takviye alıyoruz. <laughs> Abi şimdi bu gördüğümüz Motul.
Şimdi
Ben bunu çok duyuyorum. Bunların markası önemli mi?
markasından ziyade bunun özelliği önemli.
Neye dikkat etmemiz lazım?
Şimdi bu kuru bir zincir yağlayıcı. Tamam mı? E, jantına ve etrafa çok fazla sıçratmaz bu.
Ha, kuru olması önemli yani.
Kuru zincir yağlayıcı kullanırsan hani hem yağ zincirin üzerine daha fazla kalır, hem jantına pek sıçratmaz. Ondan sonra bunun üzerindeki dayanımı, tutumu daha fazla, daha kaliteli.
Peki bunu nasıl uyguluyoruz?
Onu nasıl uyguluyoruz? Şimdi padokun varsa ve böyle bir racing motorun varsa padoku alırsın ama şu an padokumuz dolu olduğu için alamıyoruz.
Padoktan kastımız tekerleri yük, yükseğe kaldırıcı bir sistem.
Aynen böyle bir stand. Arkadan takarsın, tak diye böyle kalkarsın, motor boşa kalkar. Orta sehpası olmayan motorlar için bu kullanılır.
Hmm.
Ama şu an padokumuz dolu.
Evet abi.
O yüzden yanımızda padok getirdik bir tane.
<laughs>
Şimdi bunu nasıl tutacağını sana göstereyim. Biliyor musun nasıl tutacağını?
Yine geçti ama.
Bu şekilde tutacaksın.
İşin incelikleri.
Zor değil, son derece de hafif. Bu şekilde tutacaksın. Böyle.
Zaten ayaklığa veriyoruz yükü.
Aynen, yan ayağa yükü veriyorsun.
Bu da maşallah öküz gibi bir şey.
Vitesimiz boşta mı? Ona bakacağız.
Taşımak da kolay değil normalde ama arkadaşlar taktiğini öğrenince gördüğünüz gibi hiç de zorlanmadan halledebiliyoruz bunu.
Tamam, vitesimiz boşta. Evet, aynı bu şekilde. Zaten dengede kalır. Ondan sonra zinciri şuradan mümkünse içeriden yağlayacağız. Zincirimiz yeterince yağlandığına emin olduysak şu taraflarında pek kalmamış. Biraz da buradan sıkabiliriz. Böyle motorda zincir sesi azaldı.
<laughs> Gerçekten ses anında gitti.
Bu yayıldıktan sonra bu beyaz görüntü gidiyor. Ya da bunun renksiz olanları var. Onlardan da kullanabilirsin. Böyle iyi markalarda var. Gene Motul'de var. Würth'te var. İyi markalarda var.
Peki yani rengi gidiyorsa biraz daha uygun fiyatlı olan bunu tercih edebiliriz değil mi abi?
Evet, tercih edebilirsin. Artık bunların da fiyatı çok uygun değil ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Yani ülkede neyin fiyatı uygun kaldı ki arkadaşlar? Neyse bu konuya hiç girmiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ne kadar basit bir işlem olduğunu gördünüz. Yani yıkadıktan sonra zincire yağlamazsak bir sürü problemle karşılaşıyormuşuz. İşte yok efendim ömrü kısalıyormuş, ses yapıyormuş.
YouTube'culuğumuz eksik. YouTube'a da bas.
Ee, bütün işlemleri yaptığımıza göre bugünlük benden bu kadar diyelim.
YouTube'a başladım.
Zaten motorun tüm bakımlarını gerçekleştirdik. Ee, Emre abi de sağ olsun çok yardım etti bu konuda bize.
Şimdi bir dakika, böyle yakışıklı motorun varsa bir de bunu yıkamadan sonra parlatman lazım.
Hayda, o nasıl oluyor abi?
Şimdi bunun içinde elle yapılabilen, motosiklette boyaya zarar vermeyen, tabakasını verniğini inceltmeyen cilalar var. Ben bu markayı kullanıyorum.
Elle yapılabilen.
Evet, bu elle yapılıyor. Makineyle yapılanları da var da motosiklette çok gerek yok. Çünkü boyası araba boyasına göre daha incedir. O yüzden böyle daha hassas ürünler kullanman lazım.
Arkadaşlar motorunuz varsa bakacaksınız. Bunları eline yapacaksın değil mi abi? Yıkarken de mesela el, elle silmek daha çok tavsiye ediliyor.
Evet, aynen. <clears throat> Aynen. Fırçayla yıkamayacaksın. Çok fazla yüksek basınçlı suyla yıkamayacaksın.
Mesela. Mesela motor hassas bir evlat.
Aynen.
İyi bakmak lazım. Şimdi bunu o zaman böyle elimize lap diye sürüp yapıyor muyuz abi?
Motoruna bebeğin gibi bakacaksın. Ya şimdi bunun o pedleri var ya da bezle yapabilirsin. Elinle de yapabilirsin. Bir eldivenle olur. Fark etmez. Çok önemli değil.
Ya da şöyle ince bir bezle yapabiliriz galiba.
Hı. Şimdi mesela ben şu kısmını sana göstereyim. Gerisini sana kitleyip devam edeceğim.
Tamam. <laughs>
Şu ufak bir yerde sana göstereyim.
Tam da güzel yerde gösterdin abi şimdi. <laughs>
Şimdi elle de yapabilirsin. Hani imkanı olmayanlar için elle nasıl yapılır onu gösterelim.
Bayağı bildiğimiz böyle krem sürer gibi sürüyoruz aslında değil mi?
Aynen. Yediriyorsun.
Koltuğa vesaire gelmesinde bir sakınca var mı bu ürünün?
Silersin geçer. Herhangi bir zarar olmaz.
Tamam.
Bunlar çünkü öyle yüksek aşındırıcılı Cilalardan değil.
Süper.
Şimdi ben deponun bu yarısını yapıyorum sana.
Arkadaşlar deponun diğer yarısını da ben yapacağım. Bakalım <laughs> hangimizin yaptığı daha parlak olacak. Bu şimdi parlatıyor dedin değil mi abi?
Şimdi bu parlatıyor ve boyaya bir temizlik sağlar. Ama bunun püf noktası şu. Kurumasını beklemen lazım. Kuruduktan sonra hem bunu yedirmen daha kolay olur, hem de daha güzel bir parlaklık verir, üzerinde tabaka bırakmaz.
Peki takribi ne kadar geçmesi lazım kuruması için?
Takribi aşağı yukarı bir on dakika kuruması lazım.
on dakika. Böyle güneşli havalarda on dakika yeterli diyorsun.
Aynen. Aslında güneşte değil, bunu bir gölgede yapsan daha sağlıklı.
Tamam, gölgeye çekeriz.
Gördüğün gibi bak güneşte biraz mumlaşıyor.
Evet, hızlı kuruyor bir de.
Hızlı kuruyor. Bu böyle yese daha sağlıklı, daha güzel bir görünüm veriyor. Daha iyi bir parlaklık veriyor.
O zaman bir trik daha.
Aynen.
Demek ki bu işlemi gölgede yapsak daha sağlıklı.
Gölgede, aynen. Pasta cila işlemleri gölgede yapılır.
<laughs> Evet, E M R Motorworks sayesinde arkadaşlar bugün kaç tane bilgi öğrendik sayamadım bile. Şimdi işlemin devamı için gölgeye gidiyoruz. Gölgede ben işlemleri yapıyorum. Ondan sonra bakalım fark var mı yok mu siz karar verin. Evet arkadaşlar şimdi yani motorumuzu şöyle gölge bir yere çektik ve Emir abinin dediği gibi ciladan şöyle sürüyoruz.
Siyah yerlerini yap.
Tamam. Neden abi?
Siyah yerlerinde şöyle e, yetişemezsen beyaz beyaz lekeler bırakır.
He.
<clears throat> Siyah yerler için başka bir şey var.
Buralarda leke bırakma o zaman değil mi?
Yani boyalı yüzeyde leke bırakmaz. Boyasız yerde leke yapabilir. Yani hemen silmen gerekir. Silmezsen leke yapar.
Bir trik daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi pasta cila işlemimiz tamam. Bunu böyle elinizle bastırarak güzelce siliyorsunuz her detayını. Şöyle bir aradaki fark nasıl olacak? Vallahi az buçuk gözükmeye başladı ama finali merak ediyorum ben nasıl olacak.